Efendim ben özellikle e, Sayın Davutoğlu'na arkadaşlarıyla beraber yapmış oldukları bu ziyaretten dolayı teşekkür ediyorum. Tabii konuşmada epeyce uzadı çünkü biraz geç bir araya gelme imkanımız oldu. Gerçi biz geçmişte kendilerini ziyaret ettik. Bir takım görüşmelerde bulunduk. Elbette görüşülecek konularda oldukça çok, biraz lafta lafı açıyor diyebiliriz. Ama birçok konuda ülkemizin problemlerinin çözümünde aynı kanaatleri taşıdığımızı görmekten de memnuniyet duyuyorum. İnşallah bu görüşmelerimiz bundan sonra da devam edecek. Ee, bazı arkadaşlarımızla bu istişareleri biraz daha sıklaştıracağız diye ümit ediyorum. Ben sözü Sayın Babacan'a, <laughs> Davutoğlu'na bırakıyorum. Hakkınızı helal edin. Demek ki yakınlık duyduğum için <laughs> söylüyorum bunu. Ee, sözü kendisine bırakıyorum. Ee, sizlerin de bilahare sorularınız olursa elbette onlara da cevap vermeye çalışacağız. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Karamollaoğlu'yla ve ekibiyle çok güzel bir görüşme yaptık. Aslında sebebi ziyaretimiz üç temel hususa istinad ediyor. Birincisi, genel merkezden yeni mekanlarını tebrik etmek ve hayırlı olsun demek için ilk defa geldik. Çok güzel bir mekan olmuş. İnşallah burada ülkemizin meseleleriyle ilgili çok güzel gelişmelerin yaşanacağını da inancımız tam. Saadet Partisi'ne bu e, genel merkezde başarılar diliyorum. İkincisi, son Sayın Karamollaoğlu'nun bizim partimiz ziyaretinde parla, e, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş önerimizi kendileriyle paylaşmıştık. E, şimdi de ülkenin çok farklı konularda e, gelişmelerle ilgili istişare imkanı bulduk. Daha sonra biz bir e, siyasi ahlak için e, temiz siyaset belgesi de açıklamıştık. E, paylaşacağımız çok husus vardı. Bunları paylaştık. Bir üçüncüsü de bir teşekkür. Çünkü gerçekten son dönemde Türk siyasi hayatının belki de en anlamlı e, anmalarından birini geçen hafta gerçekleştirdiler. Sayın Karamollaoğlu'na e, böyle bir tablo, böyle bir siyasi yelpazeyi bir araya getiren bu buluşma için tebriklerimi sunmaya geldim, açık söyleyeyim. Tebriklerimi ve teşekkürlerimi yine Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Sayın Asiltürk ve bütün o e, Milli Görüş Camiası'nın önemli isimleriyle birlikte e, ve Türk siyasetinin bütün siyasi kanatlarının bir araya gelmiş olması, rahmetli Erbakan hocamızın mirasını anmak bakımından da Türk siyasetinin bugünkü tablosu bakımından önemli bir husustu. Ee, Sayın Karamollaoğlu'nun ifade ettiği gibi birçok konuları ele aldık. Ee, şunu ifade etmekte fayda görürüm. Türk siyaseti büyük bir devinim içindedir.
Artık tek e, adam yönetiminden kaynaklanan herkesin bir kişinin her şeyi belirlediği anlayış değişmek, dönüşmek zorunda. Bizim Gelecek Partisi'nin kurulması ve sonrasında ortaya çıkan siyasi dinamizm ve son bir yıl içinde yirmi sekiz partinin daha kurulmuş olması bu siyasi devinimin işaretleridir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın İnsan Hakları Eylem Planı açıklaması, yeni anayasa çalışmaları vesaire de aslında bu siyasi hareketliliğin bir sonucudur. Türkiye artık dışlayıcı, otoriter bir anlayışın sınırlarına gelmiştir. Dışlayıcı, otoriter anlayışın karşısında yer alan ve bu topraklardan neşet etmiş siyasi akımların da siyasi hareketlerin partilerinde bir araya gelmiş olması, gelmesi ve istişare etmesi bir zarurettir. Biz bu bakımdan Saadet Partisi ile Gelecek Partisi'nin temel ilkeler ve siyasete bakış, bugünkü Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin doğurduğu zaaflara bakış, yoksulluklar, yolsuzluklar, yasaklar karşısındaki ortak tutum bakımından çok köklü bir asgari bir zeminde bir araya geldiğimizi görüyoruz. Her toplantımız da bu bakımdan bir bunu teyit eden bir toplantı oluyor. Bugün de temel meselelerde çok sağlam bir zeminde buluştuğumuzu bir kez daha gördük. Yine Sayın Karamollaoğlu'nun her zamanki o güzel, mütebessim ev, ev sahipliğiyle bizi karşılamış olması dolayısıyla teşekkür ediyorum. Biraz önce kendisine zikrettiği gibi inşallah bundan sonra görevlendirdiğimiz arkadaşlar daha sık bir araya gelecekler. Ve Türkiye'de seçim ne zaman olursa olsun siyasi partiler arasındaki işbirliğinin yoğunlaşması lazım. Bu yoğunluğun Türk siyasetinin önündeki açmazları aşacağına inanıyoruz. Bundan sonra da Gelecek Partisi ile Saadet Partisi arasında hem üst düzey ziyaretler hem ekipler arası temaslar artacak. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum misafirperverliğiniz için.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür
Sorularınız olursa buyurun. Evet, sırayla buradan.
Özgür Özdemir, Medyascope T V. Efendim sorum ikinize de, iki lidere de. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan İnsan Hakları Eylem Planı belgesini paylaştı. Ee, siz bu belgeyi nasıl değerlendirirsiniz? Ee, ayrıca yine sivil anayasa çağrısı yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve katkı vermek isteyen tüm kesimleri e, bu sivil anayasa e, çalışmasına destek vermesini bekliyoruz dedi. AK Parti'nin, hükümetin e, partilerinize böyle bir bağlantısı, teması oldu mu? E, sivil anayasa tartışmalarını nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkür ederim.
Evet, buyurun istersen. Ben yani hemen kısaca, çok kısa şunu söyleyeyim. Bizimle bu konuda bir temasları olmadı. AK Parti'den veya Sayın Cumhurbaşkanı'ndan böyle bir talep gelmedi. Ben son yaklaşımları, yani anayasa değişikliği, kanunlarda yapılan değişiklikleri kusura bakmasan, bakmasınlar ama şahsen önemsemiyorum.
Kanunları değiştirmek yeri geldiği zaman gerekli. Ama esas olanı mevcut kanunlara uymak. Zihniyet değişmeden kanunların değişmesi hiçbir şeyi, hiçbir şey ifade etmiyor. Bugün anayasanın bazı maddelerine uymuyoruz derseniz, yeni değiştireceğiniz maddeye uyacak mısınız? Onun için zihniyetler ve yaklaşımlar değişmeden Türkiye'de sadece kana, anayasa ve kanunları değiştirmekle düzende bir değişiklik, gidişatta bir değişiklik olacağı kanaatinde değilim. Buyur.
Şimdi insan hakları eylem planını dikkatlice etüt ettik. Dikkat ederseniz salı günü dün açıklandı. Ee, evvelsi gün, pazartesi günü ben haftalık açıklamada insan hakları karnesiyle ilgili bir çerçeve çizdim ve insan hakları eylem planı nasıl olması gerektiğini kamuoyuyla paylaştım. Çünkü onların ne diyeceğini tahminen biliyordum. Neden biliyordum biliyor musunuz? Bu insan hakları eylem planının, böyle bir planın başarılı olması için bir niyetiniz açık olacak, berrak olacak. İki, samimi olacaksınız. Üç, bunu eyleminizde göstereceksiniz. Yani ben ortada ne, ne bir iyi niyet görüyorum, ne samimiyet görüyorum, ne de halde, tavırda insan hakları eylem planına uygun bir tavır görüyorum. Niyet, gündem değiştirmek. Samimiyet olmadığının çok açık işareti. İnsan hakları eylem planı gerçekten bir hareket gibi. Bugün Türkiye'deki yasaklar ortamı, korku iklimini eseri şeyi sizsiniz. Sorumlusu sizsiniz. Önce o korku iklimini dağıtın. Sonra insan hakları eylem planından bahsedin. Genel Başkan Yardımcımız sokak ortasında siyasal terör ile yaralanıyor, hastane kaldırıyor ağır yaralı olarak, kan kaybından hayati tehlike geçiriyor. Zanlıları on beş gün kalıyorlar, dışarı çıkarılıyorlar. Boğaziçi Üniversitesi'nde şu veya bu konuda sizinle farklı düşünen öğrenciler rektörle ilgili bir gösteri yapıyorlar, terörist diye içeri alınıyorlar veya benzer uygulamalar. Şimdi böyle bir iklimde insan hakları eylem planının samimiyetinden bahsedilebilir mi? Eylemde hiçbir şey görmüyoruz tutum değişikliği. Tutum değişikliği, insan hakları sözle değil, davranışla ortaya konur. Saygıyla ortaya konur, kutuplaşmaya karşı tavırla ortaya konur. Ha, bazı yerler doğru mu? Söze baktığınızda doğru. Neden doğru biliyor musunuz? Çünkü bu insan hakları eylem planı diye açıklanan hususların şeffaflık dahil birçok konusu benim başbakanlık döneminde açıkladığım ve o zaman başbakanlığıma da mal olacak şekilde e, tepkilere sebebiyet, tepki gösterdikleri unsurlar. Reform dedikleri şeylerin, ilkelerin ve şeylere bakın ve o günkü metinlerle karşılaştırın. Neredeyse copy-paste gibi benzerlikler göreceksiniz. Peki o zaman bu beş yılı biz niye kaybettik? Niye kaybettik? Ortada hiçbir şekilde insan haklarına saygı yok. Türkiye insan hakları karnesinde yüz kızartıcı bir yerdedir dünyada.
En çok gazetecinin hapishanede olduğu, saldırganların mafya çetelerinin infaz yasasıyla dışarı çıkarıldıkları, saldırganların serbest bırakıldıkları, gazetecilerin, düşünce ifade edenlerin, eleştirel tweet atanların içeride olduğu bir yerde hangi insan haklarından bahsedebilirsiniz? Anayasaya gelince, sivil anayasa mı? Sayın Cumhurbaşkanı çok açık ve net bir soru soracağım. Anayasa elverişli bir şeydir. Uzun dönem bir kamuoyunu meşgul etmek için, toplanıldı edildi bir umut doğurmak için ama diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, biz darbe artı anayasadan kurtulacağız. Bana net olarak şunu söylesin kamuoyuna. Darbe artı olan maddeler hangi maddeler? Hangi maddeler darbe artı anayasanın ideolojik özünü barındırıyor on iki Eylül Anayasası? Hangi unsurlar barındırıyor? Onu söylesin. Ondan sonra bakalım o sivil anayasayı nasıl dönüştüreceği konusunda Cumhurbaşkanı hükümet sistemi varken ve o dokunulmaz iken Sayın Bahçeli sınırları çiziyor anayasada neyin konuşulup neyin konuşulmayacağını. Sayın Erdoğan bir çerçeve oluşturmaya çalışıyor kendince, sınırları da Sayın Bahçeli çiziyor. Darbe artı anayasayla yerine sivil anayasa olacaksa önce düşünce özgürlüğünü esas alacaksınız. İnsan onurunu esas alacaksınız. İnsana esas alacaksınız. E, temel hukuk devleti kurallarını esas alacaksınız. Adaleti esas alacaksınız. Siyasi ahlakı öne çıkartacaksınız. Yok. Dolayısıyla önce bunu söylemesi lazım. on iki Eylül Anayasası'na ben temelden biz karşıyız. O, o, o gün de karşıydık. Genç bir öğrenci hareketi öncülerinden birisi olarak o gün de karşıydım, bugün de karşıyım. Darbeyle gelen anayasanın meşruiyeti olmaz. Yani bugünkü anayasa meşrudur. Yani o anlamda söylemiyorum. Hukuki meşruiyet değil. Toplumsal meşruiyeti kastediyorum. Ama bugünkü anayasaya, var olan anayasaya tanımadığınızı söylüyorsunuz uygulamada. E, sivil anayasanın hangi unsurlardan ibaret olacağını tanımlamaları lazım. Milleti başka gündemlerle oyalamamakta fayda var. İnsan hakları ise önce eylemde görelim. Sözde değil, sivil anayasayla açıklasınlar on iki Eylül Anayasası'nın hangi maddelerine niçin karşı çıkacaklarını kendileri açıklasın. Bize bir görüşme talebi gelmedi. Ama katkılarımız zaten onların görüşme talebi olmadan da kamuoyumuza katkılarımızı açıkladık. Dediğim gibi pazartesi günü bizim insan hakları konusunda yaptığımız açıklamayı alın. Sonra da Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamayla karşılaştırın. Temel görüş ayrılıklarımızı da görürsünüz.
Evet, buyurun.
Teşekkürler. Ee, K yirmi dört T V Erbil merkezli. Nalindiri. Ee, efendim benim sorum e, Sayın Ahmet Davutoğlu'na. E, iki bin on altı yılında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir anayasa değişikliği yapılmıştı. Milletvekili dokunulmazlıklarının e, kaldırılmasını kolaylaştıran bir değişiklik. E, siz bu süreçte AK Parti'deydiniz. Bugün meclis gündemindeki fezlekeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu soracağım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. O gün Bütün muhalefet partileri, H D P'de dahil, C H P'de dahil, anayasada dokunulma, şey, dokunulmazlıkların kaldırılması görüşünü ifade ediyorlardı. Bütün olarak kaldırılması. Bazı e, çevreler ise sadece bir partiye dönük olarak dokunulmazlıkların kaldırılması talebinde bulunuyorlardı. Ben muhalefetin de görüşlerini göz önüne alarak ve onların da mutabık kaldıkları çerçeve olarak tek bir partiye ve tek bir partinin milletvekillerine karşı dokunulmazlıkların kaldırılmasını doğru görmediğimi de ifade ettim. Ve ben dahil dedim, kimlerin dosyası varsa, bizim dosyamız yoktu ama bütün dokunulmazlıklar, kürsü dokunulmazlığı hariç, meclis dokunulma şeyi, yani diğer suçlar, yolsuzluk da olabilir. Bu başka suçlarda bütün dokunulmazlıkları kaldırmaya varız dedim, kaldırdık. Yani işin arka planı budur. O zaman muhalefet partileri de, yani o günkü muhalefet partileri de bunu talep ediyorlardı ve bunu seçim şeylerine de gündeme getirmişlerdi. Şu anda da aynı kanaatteyim. Kürsü dokunulmazlığı hariç, milletvekillerinin düşünce, görüş ifade etme dokunulmazlıkları hariç, diğer vatandaşlardan bir farkının olmaması gerektiğini düşünürüm. Bu herhangi bir adi suç, bir yolsuzluk, bir yanlışlık konusu da buna dahil olmak üzere. Bugünkü fezlekeler ise arkadaşlar bir ilkeselden, ilkesel bir çerçeveden bakılarak e, gelmiş fezlekeler değil. Yani hukuki boyutundan daha çok siyaseti dizayn etme çabası. Bunu çok altın çizerek söylüyorum. Bunlar hukuki süreçler değil, siyaseti dizayn etme çabası. Bu bir siyaset mühendisliği. Ve biz parti olarak ilkesel kendimizle ilgili de her türlü meclis soruşturmasına açığız. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı bana dönük ağır bir ithamda bulunduğunda da söyledim. Mal beyanlarımız dahil her şey araştırılsın. Hiç bundan çekinmeyiz. Ama burada hukuki süreçlerden daha çok ve temiz siyaset anlayışından daha çok, teröre karşı mücadeleden daha çok siyaseti dizayn etme çabası var. Siyaseti dizayn etme çabasına karşı da fezlekelerin temel niyeti bu olduğu için buna karşı da tutumumuz açıktır. Kimse siyaseti bu yolla dizayn etme çabası içine giremez. Biz buna karşı çıkarız.
Evet, var mı? Buyur.
Fox T V Gökhan Mısırlı. Her iki genel başkana da e, birkaç sorum olacak efendim sırayla. E, ilk sorum İnsan Hakları Eylem Planı ile ilgili olacak. E, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül dün İnsan Hakları Eylem Planı'nı açıklarken şöyle bir cümle kurdu efendim. E, demokrasi açığı varsa bütçe açığı olur. Hukukun olmadığı yere yatırımcı gelmez dedi. Bu cümleleri nasıl değerlendirirsiniz?
Buyurun.
<laughs> Bilmiyorum, ben onu sadece güzel söylemiş, kendilerini güzel tarif etmiş bugünkü durumu. E ben teşekkür ederim bu kadar açık ve net konuştuğu için.
Ben e, yine bir referansla söyleyeyim. Bizim Temmuz, Ağustos aylarına parti kurulduktan sonra yaptığımız kongrelerde yaptığım konuşmalar atıfta bulunun. Yine bir copy paste gibi, kopar, kes yapıştır gibi aynen bu ifadeyi kullandım. Onlarca kongre konuşmam var. Demokrasi açığının olduğu, özgürlük açığının olduğu yerde demokrasi olmaz, demokrasi açığının olduğu yerde yatırım gelmez.
Herhalde e, çok geç fark ediyorlar bazı gerçekleri. Fark etmeleri iyidir. Ama e, Sayın Adalet Bakanı'nın diliyle Sayın İçişleri Bakanı'nın dili, her birinin diliyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın dili bir yerde buluşmak zorunda. Buluşamıyorlar bir türlü. Bir gün buluşursa bir görürüz bakalım nasıl olacağını ama bu temelde doğru bir yaklaşımdır, doğru bir tespittir ama şunu da demesi lazım. Bu demokrasi ve hukuk açığının sorumlusu Adalet Bakanı'nın da içinde olduğu bugünkü iktidardır. Sorumluluğu tespit etmeden kim yapmış demokrasi açığını, kim çıkarmış? Bütçe açığı kimin eseri? Bütçe açığı Hazine Maliye Bakanı'nın eseri. Demokrasi açığı e, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı eseri temelde. Hepsinin toplamı da Cumhurbaşkanı'nın eseri. Kimi kime şikayet ediyorsunuz? Bunu biz size üç sene önce o partide bulunduğum sırada bunları ifade ettiğimde niye bizi e, şeyden e, partinin ihraç yolunu açtınız? Bakın yirmi iki Nisan iki bin on dokuzda açıkladığım manifestoda bütün, aynen bu unsur var. Bu temel unsur var. Neden peki? Neden ülkeye bu kadar vakit kaybettirdiniz? Burada samimiyet yok. Samimi olan bütün AK Partilerin şu anda bir vicdan muhasebesi yapması lazım ve son beş yıl içindeki ve özellikle Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtikten sonraki iki buçuk yıl içindeki uygulamaları tam da Adalet, Adalet Bakanı'nın gözüyle tanımlaması ve mahkum etmesi lazım. Birileri bundan sorumludur. Öznesiz konuşmasın Adalet Bakanı. Adalet Bakanları öznesiz konuşmaz. Özneli konuşur. Demokrasi açığına kim sebebiyet verdi? Öznesini koysun. Ondan sonra kendisine yeni bir siyasi rota çizmek zorunda kalır.
Efendim bir diğer sorum, birkaç sorum vardı.
Evet, buyur.
Ee, bir diğer sorum da e, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş daraltılmış bölge sistemi olabilir dedi e, önümüzdeki seçimlerde. Seçim barajının da artık bir anlamı kalmadığını ifade etti. E, nasıl değerlendirirsiniz iki parti olarak?
Günaydın.
Yani bir fikir kesinleşmeden üzerinde ben fazla bir şey söylemeyi doğru bulmuyorum. Bütün çaba meclise başkaları, diğer partiler giremesin, daha az girebilmesi için bir yönlü önleyemezsek başka bir yönle önlemeye çalışalım çabası. Ama neticede bu tuzaklar kurulur ve bugünkü iktidar kendi kazdığı çukura kendisi düşer diye düşünüyorum.
Şimdi Sayın Kurtulmuş da dahil AK Parti yöneticileri bir fikir beyan ettiğinde ben genellikle yirmi dört saat beklemeyi uygun görürüm. Çünkü mutlaka Sayın Bahçeli'den o fikir karşısında yeni bir ayar gelir, ona göre pozisyonları daha netleşir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir bekleyelim bakalım nasıl bir koalisyon ortağından, o olmazsa tabii Sayın Perinçek'ten gelebilir. Önce bir tablo netleşsin de ondan sonra görelim. Sayın Kurtulmuş'un daha önceki ifadelerinden sonra nasıl bir ayar gördüğünü hepimiz biliriz. Dolayısıyla bir görelim bakalım tablonu, ondan sonra bakarız.
Müsaadenizle son olarak son sorumu sormak istiyorum. Ee,
Üçleme yaptın yani.
Evet. <laughs>
e, yine eylem planı ile ilgili bir sorum olacak. Ee, Cumhurbaşkanı ifade ve basın özgürlüğüne ilişkin standartları yükseltmek için gazetecilerin mesleki faaliyetlerinin kolaylaştırılmasına yönelik tedbirleri geliştiriyoruz dedi. E, bugünkü basın özgürlüğü anlamında baktığımızda e, bugünkü gündemi de değerlendirerek nasıl karşılıyorsunuz bu sözleri?
Herhalde bilmiyorum Taner Bey.
Yani gülelim mi ağlayalım mı diyorum ben.
Ben
Yani şu andaki basın özgürlüğü yeterli değil, biraz daha açalım mı demek istiyor, yoksa bugün elimizde bizim karşımıza çıkanları cezalandıracak kafi e, imkanlar yok, bunu biraz daha geliştirelim mi diyor. Tam söylediğinin tersi. E, bekleyip göreceğiz onu da.
bendeki an intibayı açık paylaşayım. Basın özgürlüğü alanı genişletelim dediğime göre Sayın Cumhurbaşkanı, hapishanede olan gazetecilerin açık görüş saatleri biraz belki artırılacak herhalde. Yoksa başka türlü şey yok. Türkiye dünyada en fazla gazeteciyi, hapishane, tutuklu gazetecinin olduğu ülkelerden biri ise önce bir bunu, bunun sebeplerini bir araştırmak gerekir. Herhalde oradaki hapishanedeki e, hapishane şartlarını biraz daha iyileştirecekler belki. Ama e, utanç verici bir şeydir. E, e, son bir yıl içinde bizim partimizle ilgili haberlere bakın hangi kanallarda yer aldığında ve bizim hangi kanallara çıkıp hangi kanallara zinhar çıkamadığımıza bakın. Türkiye'de gazeteciler otosansür yapmak durumunda kalıyorlarsa, yani işte Sayın Karamollaoğlu ile Sayın Davutoğlu'yla görüşme yaparsak nereden ne baskı gelir diye otosansürü zaten yapıyorlarsa başka bir sansüre gerek yok. İsimlerini zikretmeyeyim ama işte Hodri Meydan Sayın Cumhurbaşkanı bu kanallara yeşil ışık yakmış demek ki basın özgürlüğü konusunda. Şimdi o kanalların ismini zikretmek istemem ama bizim üzerimizdeki ambargoyu kaldırsınlar. Bakalım ertesi gün Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi'nden ya da Cumhurbaşkanlığı Medya Komiserinden, komiserlerinden ne tür tepkiler alacaklar bu kanallar? İş eylemde hal ile gösterilir. Yoksa söz ile artık bunlara halk da kanmaz, biz de buralardan herhangi bir ümit çıkarmayız.
Evet. Teşekkür ederiz. Herhalde dördüncüsü yok.
Peki.
Başka <laughs> soru olmadığına göre hepinize teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.